Arkadaşlar, haftanın son işlem günündeyiz. Bir tane Euro dolar işlemi yakaladım gibi. Ondan öncesinde şöyle yapacağım. Bundan bir önceki videomuz vardı. İzlemeyen arkadaşların izlemesini tavsiye ederim. Bundan bir önceki videomuz ons altındaydı. Ons altında kısa vade ons analizi diye paylaşmıştım. O analiz şuydu. Hemen kısaca nereye gitti? Sildik mi? Şu. Şöyle yapalım. Hangisiydi? M15'te miydi? M15'teydi. Hı, şuydu, pardon. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar, bundan bir önceki analiz neydi? 1809 seviyesinde yapmıştık. 1825'e kadar gidebiliriz demiştik. Kısa vade bir analizdi bu. Bu analiz fazlasıyla gerçekleşti. M15 grafikte yapmıştık. Bunun dışında hani biz 1809'dan 1825 kısa vade hedefti ama ons altında genel beklentimizi yani burada bir tane video çekiyorken onu da tekrardan böyle gündeme getirelim. Tekrardan bakmış olalım ona da. Şunlardan bir tanesindeydi. Buydu. Genel olarak yine ons altına ilgili düşüncemi söyleyeyim. 1809'da daha önce yapılan analizdi bu. TP1 seviyesi 1899'du. Bu analizin stop olması için arkadaşlar 1781'in altında gün kapanışı yapması gerekiyor. 1781'in bana göre altında gün kapanışı olursa bu yukarıdaki 1899 veya hatta 1960 iptal olur. Kısa vade hedefi aldık. İşte kısa vade hedefi işte 1810'dan 25'ti. Analizden sonra 1857'ye kadar gitti. Şimdi birincisi şu. 1781'in altında gün kapanışında bu benim yukarıdaki TP1 seviyem iptal olur. İkincisi şu. Yine bir işte bundan önceki ve ondan önceki videolarda hep konuşuyoruz 1864 seviyesini. Buranın üzerinde hacimli gün kapanışı yapıyor ama ikinciyi getiremiyor. Tahminimce bu 1865 seviyesi üzerinde iki tane gün kapanışı geldiği takdirde veya bir tane hacimli gün kapanışı geldiği takdirde bu 1899 görülebilir. Onsu bu şekilde geçiyoruz. Hem gelen bir analiz oldu hem de uzun vade için tekrardan bakmış olduk. <clears throat> Euro USD'de, Euro dolar da Euro dolarda şöyle bir durum var. Bu da kısa vadeli analiz. Hatta bir dakika. Bunu anlatmadan önce şunu tekrar konuşalım. Euro dolarda arkadaşlar bakın analiz burada yapıldı. 1.0 1.05 seviyesinde 29 Nisan'da yapıldı. 1.05'in altı gün kapanışı stoptu bunda. Bir tane yaptı, sonra arkasından hani ikinci gelmediği için bu işlemde stop düşünmedik. Stop olmuyoruz diye grupta paylaştık. Sonra devam etti. Her neyse, yukarıdaki düşene kadar gelebileceğini ilk olarak 1.08'lere kadar burada bir satış gelirse bunun normal olacağını, çünkü düşen trendi belki ilk seferde kıramayacaktı. Ama her halükarda Euro dolar burada 1.07'deyken de 1.05'teyken de yaptığımız analizde 1.04'ün altı gün kapanışı, 2 gün kapanışı belki de uzun vade için stoptu. Tamam mı? 1.04 seviyesi altında gün kapanışı olmadığı sürece formasyon hedefleri sırasıyla 1.10 ve 1.12.50 seviyeleri arkadaşlar. Tamam mı? Bu kırmızı kanal ve D bölgesi. Şimdi kısa vadeye döneceğim. <clears throat> Birincisi 1.04 1.046 gün kapanışı zaten bu işlemde stop seviyesi arkadaşlar. Kısa vade için de burada bir tane harmonik paternin X, A, B, C seviyesi tutuyor. D bölgesini yapmak için yukarı yönlü bir hareket olabilir arkadaşlar. O da şu şekilde. D bölgesi burada tamamlanma ihtimali var. Tamam. Bu kısa vadenin, bakın kısa vade için stop seviyesi 1.04 496 önemli bir seviye. Onun altında da 1.04 280. Yani 1.04 280'in altında saat kapanışı yaparsa eğer bu kısa vadedeki bu işlem, bu D bölgesi, bu formasyon iptal olur gibi gözüküyor. Aşağıda hani 1.04 280'in altında saat kapanışı yaparsa ne olabilir? Aşağıda tekrar 1.04'ü değebilir. Gelir buradaki desteklere 1.03 990'a değebilir. Tamam mı? Ama kısa vadede şu anda önemli Fibo seviyesinde önemli mum formasyonları oldu. O yüzden bir ihtimal bu D bölgesi görülebilir. Ben bunda bir tane kendi mikrolot işlem açtım. Stop seviyem aşağıda. Ben şu kırmızıları değil 1.04 gün kapanışını baz alacağım. Mikrolot girdim. Yukarıdaki D bölgesini bekliyorum. En kötü düşen trend çizgisine çarpıp düşse, düşmeye bile devam etse en kötü şuradaki A bölgesi desteği kaç? 1.04 işte 939.40. En kötü oraya doğru bir hareket olabilir. Evet, Euro dolar bu şekilde kısa vadede.
Başka bir şey var mı? Yok. Bakalım bu analiz gerçekleşecek mi? Bir önceki videoda olduğu gibi, yoksa bizi stoplayıp aşağıya devam edecek. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi hafta sonları diliyorum.